Closed doors, I'm a fool for your love.
Selam hepinize. Bugün şey yapıyoruz. CSGO oynuyoruz. CSGO. Evet, CSGO'dayız. Evet. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Atacağım abi. Şunu öldüreyim. Oh my god. Restart game 1. Şimdi beyler, Efe'nin sesi pek gelmeyecek. Çünkü biz halledemedik. Değil mi Efe? Değil mi? Oyun dondu yalnız. Değil mi Efe? Kafa salla bize, evet. Şimdi beyler kasa açma map'indeyiz. Şey yapacağız işte, burada oynayacağız 1v1. Orada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunda bir arkadaşın üstü üzerine çekiyorum CSGO'yu. Çünkü bir tane ben basit eğlence girmiştim rastgele Efe yokken. Normalde biz hep Efe ile gireriz. Değil mi Efe? O bismillahirrahmanirrahim. Evet. Neyse. İşte sonra hep Efe ile gireriz. İşte girdik. Bir tane adam vardı. Dedi ki CSGO videosu çekti. No dedim. Sonra adam bir tane video yorum atmış. Aynen introdan. Burada mikrofon bozuldu. O yüzden şey yapılmadı. Şu anda dandik bir mikrofonla çekiyorum. Mikrofon gelsin. Gelince kutu açılımı yapacağız zaten. Şu an dandik bir mikrofon. Aynen dandik bir mikrofon çekiyorum. Bu map'ten sıkıldım artık ya. Ay. Oh my god. Oh my god. Bak bana yapıyor şerefsiz. Oh my god. Evet. Şimdi işte o adam video yorum atmış ki ben seni CSGO'da gördüm demiş. Sonra işte no demiştim. Sonra ben de CSGO videosu çektim. Değil mi kanka? Değil mi? Çekiyoruz değil mi şu an? Evet. Onun sesi gelmiyor. <laughs> O ya diğer elle böyle olmuş. Distraggle geliyor gibi olmuştu. Sonra gelmemişti. <laughs> 5-7 gelmişti yerine. Aynı şeyleri bir daha yaşıyoruz oğlum, bu ne ya? Bismillahirrahmanirrahim, ben çıkıyorum Allah. Allah!
Oh my god, oh my god. Oh, headshot. Nasıl hissediyorsun kanka headshot dediğin üzere? Seya, ne haber ya? Adam gözlüğüyle tutuyor kanka. Ne gibi? Bir şey yazmadın kanka. Kesin hack açtı var ya bak. Hack açmak için şey yaptı. Oh my god, vurdun mu? Oh! Oha! Ay, ay. 4 can. Kanka demin bir şey yazmadın öyle takılı kaldın. Hack mi açtın kanka? Yo. Kanka inanayım mı ben buna? Lan yeter ya. Mesela Mevlana hack açık kalmış. Kanka. Ya buradan kurtuluş yok mu? Aa, Mesnevi'den deriz. Ya bir kere de distraggle yazsın ya. Yok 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 yok. Gel buraya Efe, kaçma Efe. Efe B'ye gel Efe. Tam 5 dakika. Abi şu el bitsin çıkak. Sonra video kapatalım. Easy bağlantı sorunu, evet. Bir el daha tak hızlıca.
Aynen. Bir el daha atalım. Counter Terrorist win 0-0 yalnız. Ay, bu da son elimiz beyler. This is Sparta. Mesna. Kanka eğilsene bir üstüne çıkayım. Eğil oğlum, eğilsene üstüne çıkacağım. O orman trelimiz. Ya bunda mı orman treli ya? Değil mi ya Efe? Güzel hile kardeşim ya. Bu hileyi tebrik ediyorum. Nereden aldın, kaç TL? 1 lira mı? 1 lira mı kanka? 1 lira mı hile? Hile 1 lira mı? Bak Mevlana ek. Mesnevi'den M'ye mi basıyorsun şu an abi? Mesnevi. Saka saka. Vurdum mu seni? Vurdum mu? Ya oha! Hadi hızlı olalım biraz. Bak şöyle zoom yapıyor. Bu çok dış Gaben. Şişko Gaben bazı hileleri düzeltmiyor değil mi? Değil mi? Kafa salla kanka Şişko Gaben. Oo M4A4. Oha! Kanka nereden buluyorsun bu hileleri ya? Güzel no clip. Kardeşim uydurma ya. Koşarak geliyorum böyle modoslama modoslama. Ya uydurma kardeşim o. Bak buna no clip denilmez. Buna no clip denilir. Öğren de gel. Bir an ışınlandın. Kardeşim ben ışınlanmıyorum, adam ol. Oha. Kanka nereden buluyorsun bir valeyi? Güzel valek.
Adam bildiğin volek arkasından böyle bana bodoslama sıkıyor ya. Neyse. Gel kanka bitirişi yapak. Evet arkadaşlar, bugünkü trollememizin de sonuna geldik. Neredesin oğlum? Ha? Bugünkü trollememizin sonuna geldik. Sen de şey açmıştın değil mi? Kafa salla. Ne zaman açtın lan? Ben seni burada trollemeye çalışıyorum. Sen niye açıyorsun? Benim troll.